Netlemedi. Burası da şu an üç günlük kamp için kalacağımız yer. Böyle çok kocaman bir yer değil. Normal. İşte diğer kızlar da yerleşmedi. <laughs> Bu şekilde. Böyle. Şu an bura boş. Çok iyi. Böyle dolaplar var. Tam açmayayım çünkü bizimki dolu. Kızımkinde de valiz olunca yani çift kapaklı ikisi de. Orada anlayın. Burada prizler falan var. Şurada da ayrıyeten bir dolap. Bunu açabilirim. Böyle. Burada da lavabosu. Şöyle. Bu şekilde duşakabin. Böyle yani genel olarak burada kalıyoruz. Bu şu an sanırım e, Nevşehir kampı genel müdürlüğü. Yani tam Nevşehir kampına gelenler burada kalmıyor. Farklı. Tematik kamp diye geçiyor. Ben de uyumaya hazırlanıyordum ama uyumadım daha. Çünkü son anda aklıma geldi. Ay hemen açtım valla. Uçuyor çünkü. Kocaman kız bunlar. Şu an herkes videoya alıyor. Şu an dolduruluyor. Arkada da birkaç tane var şuralarda. Aa çok güzel. Beklediğimden çok daha büyük. Kocaman büyüyor. Gittikçe büyüyor. Değdi ya bu saatte uyanmaya. Dörtte, üç kırkta uyandık biz. Şu an durdu. Arkadakiler atıyor ama bu şey oldu. Değdi bence bir tık. Arkada da var, şunlar var. Şu arkada da, şurada görünmeyen bir tane daha var. Bayağı var. Bayağı doldu. Ay çok tatlı. Bu yavaş yavaş gitmeye başladı. Daha yeni buradaydı. Şurada hareket ediyor. Arkalarda görünüyor mu bilmiyorum. Bir sürü balon var. Şöyle ha, şu an görünüyor şurada. Aa gidiyorlar. Kocamanlar ya. Bunlar da büyümeye başladı. Bir sürü var. Şu an arkada da var şurada. Şu an bu da gidecek. Ay içindekiler full yabancı ya. Keşke Türkler de bilebilse. Bilmiyorum. Üzücü. Çok güzel ya.
Burayı ısıtıyor resmen. Ben biraz çekeyim. Böyle. Bir sürüler ya. Ve şurada da şey. Gidiyorlar. Onlar bence şeyden gelmiştir. Dört gibi falan gelmiş şurada. Böyle görünüyorlar. Görüntüsü şeyden, bizim gördüğümüzden daha kötü şu an hatta. Yani çok daha güzel görünüyor gerçekten. Böyle. Balon stories attım. Herkesin hayali balon binmek. Çok güzel. Ben benim bu arada. <laughs> Şu an Esin'e gideceğiz. Onu bekliyoruz. Şu an çok yamuk duruyorum ama şöyle. Böyle daha iyi. Aynen. Kız kendi kendime konuştuğunu düşünüyor. Ya burada çok kalabalık ya. Herkes zaten aynı benzer yerlerde şey video çekiyor. Ay şey pardon fotoğraf çekiyor. Öyle. Burası şeymiş. E, yine unuttum adını. Şeymiş, güvercinlik alanı ya. Biliyordum, unuttum. Şeymiş, şu küçük böyle kovuklar gibi bir şeyler var. Böyle delikler var. Orada güvercinler kalıyormuş zamanında. Güvercinlerin işte yumurtalarından falan da faydalanıyorlarmış. Öyle. Şu an kiliseye gidence. <laughs> Diyoruz. Çekmedim çekmedim. Ağlama.
Ama net on beş lira.
Aa iyiymiş.
Çoğu
Göstererek. Evet.
Ay üzümlere bak.
Ayrıca dünya mutfağı da var. Aa çok tatlı şunlar.
Üzümlere bak asmalı. Ama buradaki üzümlerden almamış.
Diyorum ki dünya mutfağı da var. Hindistan şeyi vardı. Bir de ayrıyeten Kore mutfağı vardı. Belki Japon da vardır. Birini kestiremedim çünkü. Öyle. Allah'ım şunlara bak. Hepsine bakmak istiyorum ama tutacağım kendimi.
Böyle güzel hediyelikler daha uygun.
Aynen. Daha hoş.
elli T L.
Ay. Hızlı hızlı her yeri göstermem çok özel. Bak.
Bir şey diyeyim mi? Tam böyle balayı çifti gelecek, şurada fotoğraf çekilecek, gidecek. <laughs> Sonra bir daha görmeyeceğim orayı. Bak şurada belli aslında. Görünmüyor ama içeride çizimler var. Böyle devam ediyoruz. Burada bekliyoruz. Devam. Burada bir sürü kilise var bu arada. Bin tane söylüyor, hiçbir aklımda kalmıyor benim. <laughs> Dinledim bayağı ama insanın aklında pek kalmıyor yani. Ya da rehberinize bir anda olsa sorarsınız. Bu şekilde. Seni çekmeyeyim dur. Aa, böyle beklemiyordum. Ha, küçükmüş. Yukarı. Baksana fark. Çok iyi. Baksana ne kadar garip figürler var. Allah'ım ama ayıcı kaçırıyor çocuğu. Kaçırıyor, kaçırıyor.
<laughs> Kaçırıyor çocuğu.
Duydu al işte. <laughs> Bak. Bu da üç güzeller. Şurada üçüncü. Şurada. Pardon, diğerinde. Kamerayı daha çekince görünce, görmek zor oluyor. Resmen el alemin şeyini, <laughs> reklamını bedavaya yapıyorum. <laughs> Neyse. Gitmek isteyen görsün diye. Ben de buradan kahve alacağım çünkü beğendim. Çünkü beğendim. Bir şey değil mi? Bizi bıraktılar. Bir buçuk saat. <laughs> Öyle dolaşıyoruz. Bakıyoruz. Böyle gidenze. Bir şey diyeyim mi? Şuranın ne kadar çok iş yapmadığını, yaptığını düşünmeyen yoksa kendine Türk insanıyım demesin lütfen.
Böyle buraya gireceğiz. Adı ne? Hemen adını da çekelim. Görünmüyor yalnız. Uluslararası Bağ yazmıyor. <laughs> Bağ Bozumu Festivali. Okey. Çok karanlık kız. Tamam. İşte o festivalin yapıldığı yer bura. Bunlar işte sıcak hava balonu. Ortada da peri bacası. Ay. Böyle yürüyoruz. Hala yokuş çıkıyoruz şaka gibi. <laughs> Gidelim. E böyle dediniz. Bana var dendi. Gidem. Düz devam edem. Böyle full yokuş ve güzel evler var ya, yalan yok. Ama hepsi otel sanırım. Şimdi dönüyoruz. Öyle baktık. Döndük. Bu kadar. <laughs> Aynen. Bakak yani ne olacak kız. Böyle böyle şeyler var. Çok tatlı. Güzel. Burada kalmayı isterdim açıkçası ya gezerken. Böyle yerlerde kalmayı isterdim. Şu an bunların hepsi videoda olacak. <laughs> Mükemmel. Anı. Çok güzel. Şu karşıda görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle şeyler var. <laughs> Anı kalsın. Çok hoş ya. Hep yukarı çıkıyorlar ama. Olsun, bayağı güzel. Şu anda da iniyoruz merkeze doğru. Gidiyor.
Eli gördük mü? Evet. Dönüyoruz arkamıza. Ağacın üstünde, tam ortada. Ağacın üstünde Napolyon'un şapkası.
Ördeğe de ben. Yanında mantar var.
Napolyon'un şapkası. Sol tarafta öpüşen ördekler.
Ben
Evet, arkaya bakın arkadaşlar. Arkada dervişler, semazenler dönüyor.
O gerçekten bu arada semazene verdi.
Gelin damat, gelin damat yan yana.
Semazeni ben göremedim.
Şu.
İki tane böyle gelinle damat sanki karşı karşıya dikilmişler.
İki tane var ya. En üstte. Aynen.
Dans ediyor.
Semazene benzemiyor.
Döndük bu tarafa. Şu kayanın arkasında taşın üstüne yatmış yılan var. Siyah.
Ha?
Şu önümüzdeki taşın arkasında şöyle tepesinde.
Ha şu. Ben de görmüyorum.
Vallahi yılana benzemiyor.
Evet, burası var.
Ejderha.
Büyük kütle. Ters dönmüş bir ayakları havada.
Ses gelmiyor. Hmm.
<laughs>
Gördük.
Ha.
Ayak ejderha gibi.
Aşağısına bakın. Onun altına bakın. Yunus balığı. Yunus balığı.
He.
Gözü de belli. Ağzı da belli.
Ha evet, evet.
Evet. Bu da saçını topuz yapmış kadına da benzetenler var bunu. Böyle yan profilden. Onun yanındaki taşın üstüne yatmış timsah. Şuraya bakarsanız devenin önündeki büyük kütle altındaki
Neye benziyor?
Ee, işsizler.
köpek balığı.
Öyle sen de oturmuşsun.
Ben size giriyorum. Evet. Sessiz olur musunuz?
Köpek balığını gördünüz mü?
Evet.
Köpek balığısını.
Evet. Sen köpek balığı balık
Köpek balıksı.
O kütleye komple bakarsanız da salyangoza benziyor.
Hmm.
Yani.
Evet bu arada.
Olabilir.
Tam öyle duruyor.
Ben bir tek deveyi benzettim.
Aa, balık.
<laughs>
Bence tek mantıklı o.
Aynalı gözükmez.
Kaymaklı Yeraltı Şehri. Allah Allah.
Gidence bakalım. Yine Q R kodla. Heyecanlı. Aynen. Uygulamadan gireceğiz. Ha bak karşıya bak. Görünüyor mu telefonu acaba? Karanlık mı? Görmüyorum telefonu şu an. <laughs> Çekiyorum sadece.
Evet.
Düğün şeycisi gibi, fotoğrafçısı gibi. Düğünde de yapıyorlar aynısı.
Aynen düğün salonlarındaki gibi.
Çekiyor çekiyor diyor ki tamam almak ister misin? Gidelim içeriye.
Buraya işte hayvanların suların yemlerini koymuşlar. Buraya, buralara da şu gördüğünüz yerlere de bağlıyorlar ki hayvanlar kaçmasın diye.
Kanka keşke girmeseydin ya. <laughs> Işıklar var da. Aa. Türk değil arkadaşlar. Şurada zaten oklar falan var. Gidelim. Şu etrafta göstereyim. Gidelim. Şu merdivenler falan var. Ay.
Fatma depoları burası.
Aynen. Çok garip.
Geliyorlar mı?
Gelen var aynen.
Efendim? O odalar zaten şey ya, küçük hani bir kişi birlikte yaşıyor ya.
Uy.
Yani özel alanlara ihtiyaçları var.
Şeymiş.
Ee, işte yatak odasıdır, oturma odası vesaire. Oralar
Her yere çekiyorum şu an.
Her an birisine bir şey olacak. Evine
Allah korusun be. Ya çok sıkıntı.
Aynen aynen. Ay çok değişik ama ya.
Hmm. Kocaman bir yer.
Şeyini şey yapmışlar biliyor musun?
Şöyle soldan göstereyim.
İşte o duvara şu anda sabitlenmiş durumda. Önceden öyle değildi. Önceden yani sürgü dediğimiz şey, oraya it, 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 itiyorlar.
Çok küçücük bir yerden geçtik daha yeni.
Bizim grup tamamsa bir anlatacağım şarabı nasıl yapıyorlar. Burada üzümleri depoluyorlar. Ayaklarıyla çiğnedikten sonra bakın şurada bir oluk var ve ta- şey taş. Taşın içine akıyor üzümün suyu. Sonra belli bir mayalanma, fermente olma süreci var. O şekilde amfora dediğimiz testiler var. Amfora dediğimiz testi bildiğiniz testi değil. Ucu sivridir, böyle düz değildir.
İrbik gibi.
Ki dibi daha serin olsun ki daha iyi fermente olsun diye amforaların içine koyup o şekilde fermente süreci tamamlanıyor ve servis ediyorlar. Aydınlatma nasıl oluyor diye soran bir arkadaşımız var. Aydınlatmada duvarlarda mesela nişler göreceksiniz, şuna benzer. Oraları aydınlatma için kullanmışlar. Ne kullanmışlar? Mum mu kullanmışlar? Hayır, meşale de kullanmamışlar.
Ateş böceği falan. Gaz lambası falan mı?
Hiçbiri değil. Bezir yağı.
Ateş böceği mantıklı geldi.
Bezir yağı. Bezir böyle çiçek gibi bir şey. Çiçeği toplarsın, taşla ezersin, yağ çıkar. Yağ çıktıktan sonra yaktığın anda küçücük, minicik bir bezir yağı bile bir ortamı uzunca bir süre aydınlatabilir.
Bulunmuyordu.
Hmm.
Kokusuzdur. Hiçbir şekilde kapalı alanlar için uygundur.
Kokusu da iyiymiş yalnız.
Aynen öyle. Kapalı alanlar için de çok uygundur. O yüzden onu kullanmışlar. Şimdi hemen burada büyük bir devam edeceğiz.
İçeride de bir şey var.
Geldiğimiz sınırın ne kadar dar olduğunu gördünüz. Evet. Bu taşın da ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu oraya sığar mı? Nasıl?
Şöyle de göstereyim. Oy güzel yine. Gezmece.
Buraya işiyorlar herhalde.
Karanlık şu an biraz. Burayı da göstereyim. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü gidiyoruz. Burada bakır şekillendirme yapıyorlarmış.
Bunlar ne acaba?
Çok garip be.
Ne?
<laughs> Bir de yukarısı var bunun. Net kaybolursun ya. Yine gidiyoruz. Şurayı da çeken. <laughs>
Kız bir şey diyeceğim. Benim
Kafamı yine vurdum ya.
hayal etsene.
Ee, çıktık. Çok garipti. <laughs> Kızların fotosunu çekti. Tabağa basmış alsınlar diye. <laughs> Çok iyi. Herkesinki ifşa yalnız. Birisi poz vermiş sadece. Görünüyor neyse tamam. Ay. Burada Hacı Bektaş yazıyor şey olarak. Şöyle gidelim.
Hadi geçelim.
Evet. Şu an temel aşamasında.
Şu an bura kapalı da ben şey etrafı göstereyim. Bu şekilde. Ha, burada tamamen görünüyormuş. Daha yeni çektim de. İçeride tamamen görünüyor. Karşıda fincan var. Böyle bir yer var. Muhtemelen burada belki etrafı sunum gibi bir şey koymuş olabilir. Yani etrafı gösteren. Buraya giremiyoruz. Ben videosunu çektim. Böyle etraf şu an böyle. Sağ tarafta var. Hacı Bektaş Veli Türbesi ve müze işte. Hem türbe hem müze. Bu şekilde. Bunu ayakkabıları çıkarıyor. Ve cami aynı zamanda. Bu da daha yeni gösterdiğim caminin içi. Kitaplar falan var. Böyle. Çok karanlık değil de kamerada karanlık çıkıyor. Yukarıya da göstereyim. Baya güzel.
Eğilmem gerekiyor küçük çünkü. <laughs> Burada şeymiş, kapıları bilerek e, aşağı düşük yapmışlar, yani çok yüksek değil ki saygıyla eğilin diyeymiş yani. Bence mantıklı yine de. <laughs> Düşününce iyi geliyor. Bu şekilde. Seccadeymiş. Büyük ama. Bu da sancak diyor. Bu şekilde bu oda. Bakın bayağı küçük. Burada da Kur'an gibi duruyor ama el yazması kitaplar diyor. Belki Osmanlıca falan da olabilir. Öyle. Altında hepsini yazıyor da netlemiyor kamera. Örtü diyor. Covers up örten, hani örtmek demek. Hepsinin İngilizcesini falan da yapmışlar. Mantıklı. Bir tek biz gelmiyoruz sonuçta. Devam. Şuraya.
Para çıkmıyor.
Şöyle.
Baksana ya, aydınlık çıkıyor.
Şöyle etrafı çekeyim. Dur ben buradan çıkayım.
Tamam. Hadi gidelim.
Sanırım en son burası var. Buraya çıkabiliyorum. Dur çıkayım. Etrafın fotoğrafları falan var. Eski fotoğraflar. Bu şekilde. Genel. <laughs> Hepsini göstereyim. Bu şekilde. Buradan iniyoruz.
Kübra nerede? O dışarıda bekliyor bizi.
Şöyle genel göstereyim. Hem ayrıyeten içeride ibadet eden var, hem de benim çok zamanım yok. Oraya geçersem bakarım dışarıdan. Bakın şurada mezarlık var. Bu şekilde. Gökyüzüne göstereyim. Güzel. <laughs> Geçence. Devam. Turkish coffee.
Evet, merhabalar, hoş
Bu mu sallanan şey ya? Aa, sa <laughs> sallanıyormuş. Anne. <laughs> Sallanıyor.
Kız sallama.
Baksana karşıya. Kız çok güzel. Tek sıra haline gidiyorlar. Devam devam. İyi iş. Nice. Devam. Oy. Şurayı da çekeyim. Oy. Kız bu ne? Baksana bir sürü kano gibi bir şeyler var. <laughs> Çok güzel. Bak bak karşılarda çok hoş. Hop yine vermedi hop. <laughs> Kaç I Q'lu insanlara yaptığı harekete bak. <laughs> Hepsi Koreli falan. Git ki bu da şaşırıyorlar. <laughs> Allah Allah niye olmadı? <laughs> Aa kız ne kadar güzel. Bir sürü şey var.
Yapılmaktadır. O zamandan bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna geçerek Hititlerden günümüze kadar gelmiştir. İki farklı çeşit toprakla çalışıyoruz. Kırmızı ve beyaz olmak üzere.
<laughs> Oturdu mu? Ay. Aa, farklı bir havası var diyeyim. Baksanıza. Karşı sokak. Şöyle. Baksana doğa şeydekiler güzel. Şu tarafı da göstereyim. Ciddi. Hep bir antika şeyi var. <laughs> Havası var. Şurada. <laughs> Fotoğraf çekelim. Yukarıda şeyler var. Konserveleri renklendirmişler. Böyle. Bak karşı masmavi. <laughs> At. Aynen.
Hadi sen at önce Fatma videosu.
Hayır, ilk siz atın. İlk siz atın. Biriniz atın. Sonra aynı anda atalım. Tamam. Bir, iki, üç. <laughs> Biri gidiyor da.